Bize nasıl tuzaklar kurulduğunu sizler çok yakından gördünüz. Çetelerin önümüzü nasıl kesmeye çalıştığını, bizi nasıl engellemeye çalıştıklarını sizler çok yakından gördünüz. Çetelere karşı verdiğimiz mücadelede, hukuk mücadelesinde, demokrasi, insan hakları, Türkiye mücadelemizde sizler hep yanımızda oldunuz. İftira ile, yalanla, kışkırtmalarla nasıl bizi yıpratmaya çalıştıklarını, bizi nasıl kendi çukurlarına çekmeye çalıştıklarını gördünüz. 3 Kasım'da bunların tezgahları bozuldu. Bunların 3 Kasım'da istismarı, sömürü çarkları bozuldu. Bunların 3 Kasım'da hesapları alt üst oldu. Kardeşlerim, partiyi kurduk, benimle ilgili 58 dosya hazırladılar. 58 dosya. Ama Kılıçdaroğlu'nun dosyaları gibi değil ha. Gene bir şeyler getirdiler ortaya kendilerine göre. Kılıçdaroğlu dosya da getiremedi. Paran yoksa diyoruz sana kırtasiyeciden dosya gönderelim. Ne açacaksan ortaya koy. Bana bir tane mektup gönderiyor. İmzası olmayan neymiş? Efendim burada otoparktan şuradan buradan işte bak şurada imzalar var. Şuradan şuradan şu kadar para alınmış, buradan bu kadar para. Kimden ne alınmış? İmzası nerede? Hiçbirisi yok. Önüne bir tane ön kapak yazı gönderiyor. Hayatı bu adamın böyle geçti. Benim buradaki belediye başkanımla ilgili attığı adımlarda ya adam benim milletvekilime kirasını ödememiş, kirasını. Şimdi bu adamı liste başı yapıyor. Ve bunu milletvekili seçtirtmek yoluyla aslında karşılıksız çeklerden kurtaracak onu, derdi o. Ve ya varsa senin elinde ciddi bir şey, yargı ortada. Hallet. Ne oldu? Ne aldın şu ana kadar? Hiç. Kardeşlerim, 12 Haziran onun için bunlara sandıkta haddini bildirme günü.